Ölümcül Oyuncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl sınırsız bilgisayarlardan nasıl sınırsız video çekilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bandicam diye bir tane uygulama var. E, gezginler, gezginlerden onu yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar, Bandicam uygulamasını. Şöyle mavi bir tane kutu yaptım onun içinde arkadaşlar. Hatta Windows on şeyinin içinde arkadaşlar. E, bu uygulamadan sadece ücretsiz olarak lisans satın almadan on dakikalık video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama sınırsız video çekmek istiyorsanız bir uygulamayla Screen Recorder diye bir tane uygulamamız var arkadaşlar. Screen Recorder uygulamasıyla istediğiniz kadar video çekebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o yüzden Screen Recorder uygulamasını indirerek e, yani Screen Recorder uygulamasını indirerek videolarınızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu da faydalı bir video olsun. Ee, arkadaşlar Screen Recorder uygulamasını e, böyle kuruyorsunuz. Kurduktan sonra arkadaşlar size böyle böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Ortadaki şu Screen Recorder'ın yanında olan şu mavi kutunun içinde olan bu şey var ya işte arkadaşlar, sağ sol yapın. Bu ekran karşılıyor size arkadaşlar. Bu ekranda bakın şurada bir tane kırmızı düğme var arkadaşlar. F sekize basarak e, videonuzu açabilirsiniz, çekebilirsiniz. İstediğiniz kadar, ister oyun videosu çekin, ister video izleme videosu çekin, yani fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz videoyu çekebilirsiniz. Böyle bilgi, konu anlatımlı videolarının devamını gelmek ister, devamının gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ölümcül Oyuncu kanalında bilgisayarla video baş atmaya baş, başladım arkadaşlar artık Screen Recorder uygulamasıyla. Videomuz bu kadardı. Videomuz bitti. Bye bye.